Diyoruz ama ben Mustafa'nın durumunu konuşmak için gelmiştim buraya.
Merhaba. Mustafa, buyurun.
Ayşen.
Ayşen Hanım.
Evet.
Ayşen Hanımcığım, şimdi eğer ben biraz Mustafa'nın durumu hakkında konuşacağız, değil mi? Şimdi biraz teknik, terimsel kelimeler kullanacağım, o yüzden kusura bakmayın ama eğer anlamadığınız bir nokta olursa beni hemen hemen durdurun, ben size açıklarım yani. Şimdi Mustafa'da dikkat dağınıklığı var. Yani
Hocam, bunları Mustafa'nın yanında konuşmasak etkileniyor biliyor böyle şeyler.
Zaten anlayabileceğini sanmıyorum yani anlayabileceğini sanmıyorum. Şimdi Mustafa'da dikkat dağınıklığı var. Dikkat dağınıklığı nedir? Şimdi çocuk beni 2 dakika dinliyor. Geri kalan 38 dakika başka şeyler yapıyor. 38 dakika. Ben 2 dakikada sadece günaydın diyebiliyorum. Ben bu çocuğa nasıl bir şey öğreteyim? Haksız mıyım? Şimdi uslu dursa yine iyi. Şimdi biz de Mustafa, bir saniye lafımı bitireyim.
Hocam.
Mustafa'da gördüğümüz bir problem davranış var. Bu problem davranış nedir? Yaramazlık. Yaramazlık problem davranış. Mustafa, evladım bir şey konuşuyoruz. Yaramazlık problem davranış var. Ne yapıyor Mustafa? Şimdi 38 dakika uslu uslu oturmuyor. Önündeki kız arkadaşının saçını çekiyor. Hayır, bir de öyle flörtleşmek için falan değil. Bayağı çekiyor. Gerçekten koparıyor, koparıyor. Dur bir saniye bitireyim ne olur. Lütfen ya. Koparıyor. Biz kızın saçının yarısı gittiğinde fark ettik biz bunu. Dedim ki şimdi biz şöyle yaparız. Bazı şeyleri böyle görmezden gelir. Eğer o davranış böyle kısa süresi. Çekti Bitti.
Hocam!
Bir dakika dur dur bir bitireyim ya. Çekti kopardı bitti. Görmezden gelirsin. Yaparsın. Tamam mı?
Hocam.
Bir dur. Bir dur.
Ama çocuk ayakta oturtmuşsunuz, göremiyor, duyamıyor ki sizi dinlesin, dikkatini versin.
Ben görüyorum, duyuyorum. Bir gün gelecek dönercek. Biliyorum.
Okulun paraya ihtiyacı var, deterjan yok. Kızım saçını topla.
Ve böyle bir skeçti. Biz bu skeçte